Evet arkadaşlar, oyunhadi iki kanalına herkese selam. Bu videoda sizinle birlikte üçlü mızrakla uçmayı göstereceğim. Bunun için ilk öncelikle üç mızrağımı alayım. Üçlü mızrak. Sonra girdap lazım. Bize girdap üç. Ben girdap üç kullanacağım. Bir de su kovası. Arkadaşlar suda uçabiliriz sadece bununla. Denizlerde ve sularda uçabiliriz. Şöyle bir saniye arkadaşlar. Örsü de alayım girdap için. Yani uçması için büyü basacağım. Hemen büyüyü bastı arkadaşlar. Şimdi sağ klikle basılı tutuyoruz. Sonra iyice gerildiğinde bırakıyoruz. Bir saniye. Bırakıyoruz ve uçtuk arkadaşlar. Bir daha bir böyle deneyeceğim. Oo arkadaşlar bu arada girdap üç bayağı yukarıya fırlatıyor sizi. O yüzden girdap üçü seçtim. Bir saniye geri fırlat. Oho, yukarıya çıktım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğene ve abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.